Richard ve Pamuk Prenses sonunda tekrar bir araya gelebildiler. Kötü kraliçeyi savaştan vazgeçirmek amacıyla kendisini ikna edebilmek için şatoya gittiler. Ama hepimizin bildiği alışılagelmiş bir hoş geldinle karşılanmadılar. Akıllarının ucundan bile geçmeyen bir sürü değişik belayla uğraşmak zorunda kalan Pamuk Prenses ve Richard sonunda Neşeli'nin, Çalışkan'ın ve Samson'un yardımlarıyla şatodan sağ salim kaçmayı başarabildiler.
Gelecek için bir umut.
Dinlenirsen daha çabuk iyileşirsin.
Aa, çıkıyor musun?
Hepimiz acıktık, bu yüzden ormana gidip biraz mantar toplamak istiyorum Richard.
Ne zaman döneceksin?
Richard, aklından ne geçtiğini söyler misin? Tekrar şatoya dönmeyi mi düşünüyorsun? Bunu kesinlikle yapma.
Neden?
Bu çok aptalca bir davranış olur, biliyorsun öyle değil mi?
<laughs> Neden böyle söyledin?
Senin için endişeleniyorum. Bunu biliyorsun değil mi Richard?
Teşekkür ederim prensesim.
Gidiyorum ama geç kalmadan dönerim.
Peki ama lütfen dikkatli ol.
Hayatım boyunca sürekli burada kalamam ki. Şatoya dönmekten başka ne yapabilirim? Ah, büyülü aynanın da neler söylediğini ne yazık ki anlayamadım.
Günün birinde şeytanın biri kendi kötü planlarını gerçekleştirmek için ışığın gücünü kullanmaya kalkarsa Mavi Şahin tepelerden aşağı inip onu yok edecektir.
Mavi Şahin, evet Mavi Şahin dedi. Aynanın ne demek istediğini anlayamıyorum.
Sonunda geldik. Ne kadar kötü bir havaydı bu böyle. Çok ıslandım.
Bu havadan nefret ediyorum.
Hoş geldiniz cüceler.
Aa, neden zahmet ediyorsun Richard? Ateşi her zaman biz yakıyoruz, biliyorsun.
Sorun değil, ben severek yaptım.
Gözümüze girmeye çalışıyor.
Bana kalırsa Neşeli anlaşılmasını istemiyor ama resmen kıskançlık krizleri geçiriyor.
İyi de zaten Neşeli ile Richard'ı kıyaslamak gibi bir şansımız olamaz.
Pamuk Prenses nereye gitti?
Mantar toplamak için ormana gittim. Bize yemek pişirecek.
Yaşasın, ben yardıma gidiyorum.
Hava çok kötüydü. Etrafı toplayalım.
Canı tez bir insan olduğunu biliyorum Richard ama sakin olup kendini kontrol etmeyi öğrenmelisin. Bana kalırsa her şeyden önce sağlığını düşünmen gerekiyor.
Teşekkürler Bilgin. Aynı şeyleri dışarı çıkmadan önce Pamuk Prenses de söyledi.
Ha, özür dilerim, niyetim canını sıkmak değildi Richard.
Hayır, sıkmadın. Bunları iyiliğim için söylediğini biliyorum.
Benim istediğim burada canının sıkılmaması. Daima geçmişi düşünmemen, kendini evindeymiş gibi hisset.
Teşekkür ederim.
Molly.
Ah Jack, hoş geldin.
Merhaba Molly. Babam senin için bu odunları hazırladı ve sana getirmemi istedi.
Ah zavallı Jack. Buraya kadar benim için geldin. Babana teşekkürlerimi götür. Bu iyiliği nasıl ödeyeceğimi bilemiyorum.
Bak, her şey yolunda gitmesi için birinin diğerine her zaman yardım etmesi gerektiğine inanıyorum.
Ah evet.
Söyle bakalım, sana nasıl yardım edebilirim? <laughs> Neden gülüyorsun? Bir şey mi oldu yoksa?
Hayır Jack, merak etme. Son zamanlarda beni çok sık ziyarete geliyorsun gibi bir duyguya kapıldım, o kadar.
Tek başına yaşıyorsun, ben de merak ediyorum. Ne yapayım?
Kelimelerin arkasına saklanma Jack. Benimle açık konuş lütfen.
Anlayamadım.
Burada sana Pamuk Prenses'i hatırlatan bir sürü şey var.
Ne demek istediğini anlamadım.
Utanman gerekmiyor Jack. Ben de onu çok özledim. Keşke onu çok yakında tekrar görebilseydim. O kadar nazik, o kadar cana yakın bir kız ki yıllar geçse de onu unutabileceğimi sanmıyorum.
Siz yaşlılar hayal dünyasında yaşadığınız için her zaman korkunç hatalar yapıyorsunuz. No.
Odunlar için çok teşekkür ederim Jack.
Ha? Ah. Evet, onu gerçekten çok özledim.
Bu kadar hareketli ve çevik olduğunu bilmiyordum şövalye.
Hı? Oh.
Albertville'in prensi olan babanın akıllı, sevgi dolu, dürüst bir genç adam olduğunu duydum. Bu gece bir plan yapmalıyız. Kraliçenin insanların bilmediği bir takım güçleri olduğunu öğrendim. Onunla savaşacaksak önceden bazı şeyleri yoluna koymalıyız.
Teşekkürler Samson.
Kraliçenin insanların dışında bazı garip yaratıklarla da güç birliği yaptığını biliyoruz. Bu yüzden onunla savaşmanın kolay olmayacağını kabul etmeliyiz.
Bu durumda ne yapabiliriz bilmiyorum.
Bu dünyada yaşayan canlılar sadece insanlar değil. Cüceler, küçük cinler, periler, goblinler ve diğerleri de var. Ben hepsinin işe yarayacağından eminim.
Onların yardımları bize gerçekten büyük destek olur. Bunu bütün kalbimle isterim.
İyi de onların güvenlerini kazanmanın kolay olacağını hiç sanmıyorum. Bunu nasıl başaracağız?
Bu konuda zamana ihtiyacımız var.
Bakın, ben ve askerlerimin Yeşil Vadi Şatosu'na gidip büyülü aynadan öğütlerini almamıza ne dersiniz? Bunu rahatlıkla yapabileceğimizden eminim.
Hayır, böyle bir şey yaparsanız kraliçe seni ele geçirir.
Evet, Samson bu düşüncesinde haklı. Çok dikkatli olmalıyız.
Ah, ne güzel bir gün. Sanırım Richard ve Samson hala uyuyor. Uyuyor musunuz? Hadi bakalım, kalkma zamanı. Aa. Ah!
Ne oldu Pamuk Prenses? Korkmuş gibi bir halim var.
Richard'ı gördün mü Samson?
Ah, ben uyandığımda o hala uykuya devam ediyordu prenses.
Peki nereye gitmiş olabilir? Ben gidip diğerlerine sorayım.
Ha?
Ben onu bugün görmedim prenses. Ha, işte bu bitki Richard'ın yarası için aradığım şey. Fazla uzağa gidemez. Yarası yeni kapandı. Hala çok güçsüz bir durumda. Merak etme.
İyi ama uykucu ben onu bulamadım.
Fikrimi sorarsan bence en yakın olasılık şatoya gitmiştir derim Pamuk Prenses. Aklına koyduğu şeyi gerçekleştirmek istemiş olamaz mı dersin?
Yani Aberville şatosuna mı gitti diyorsun?
Ama bak, Bilgin bana Richard'ın askerlerini toplamak istediğinden söz etmişti. Bana kalırsa bunu uygulamak için gitti.
Ha, olamaz. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum Richard. Beni bırakıp gitmeyeceğine bana söz vermiştin. Bunu nasıl yaparsın?
<laughs>
Jack, burada ne arıyorsun?
Seni çok iyi gördüm Pamuk Prenses. Dinle bak. Civarda kızdıracak kimse kalmayınca canım sıkıldı ve cücelerin yaşadığı yere, ormana seni ziyaretine gelmek istedim. Seni burada bulacağımı asla düşünmemiştim.
Özür dilerim Jack ama gitmeliyim.
Hey hey, dur bir dakika, dur dur beni dinle. Bak neler olduğunu anlatmayacak mısın bana?
Şatomda bir sürü askerim var. Ve bu konuda bana yardım edeceklerinden eminim.
Hey, sen kimsin?
Ha, siz de kimsiniz?
Sen kimsin?
Kimsin?
Söyle hadi.
Asıl siz kimsiniz? Ben Albertville Şatosu'nun prensiyim.
Bizler kara şövalyeleriz ve bu şatoda kraliçemize hizmet için bulunuyoruz. Kraliçenin emirlerini sorgusuz sualsiz yerine getirmekle görevliyiz.
Ama bu imkansız.
Dinle beni genç adam. Kraliçe bize bu şatoyu girmeye kalkan kim olursa olsun mani olmamızı emretti.
Hayır, böyle bir şey olamaz. Ben Albertville Şatosu'nun prensiyim. Bu şato bana ait, anladınız mı beni? Askerlerim nerede? Cevap verin.
Bu seni ilgilendirmez, tamam mı?
Ha, öyle mi? Bu sefer çok fazla oldunuz.
Hey! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bir çocukla başa çıkamadığınızın farkında mısınız beceriksizler?
<laughs> Sen gerçekten işe yaramazın birisin.
Richard! Ha!
Ah.
Richard sevgilim, lütfen dikkat et.
Demek neden Richard'mış. Pamuk Prenses dinle beni. Ben dikkatlerini çekip onları oyalamaya çalışacağım. Bu arada sen Richard'la birlikte kaçmaya çalış, tamam mı?
Dikkatli ol Jack.
Hey bana bak. Sen de kimsin he?
<laughs> Neden soruyorsun? Bunun hiçbir önemi yok.
Ha?
Demek Albertville Şatosu burası ha?
Hey bana bak. Sen nereye gittiğini sanıyorsun?
İlginç bir yermiş.
Dur dedim, duymuyor musun?
Hadi beni yakalamaya çalışın.
Richard!
Pamuk Prenses, burada ne işin var?
Tamamen iyileşene kadar dövüşmeyeceğine bana söz vermiştin.
Bize yardıma gelen bu genci yalnız bırakamam.
<laughs> Ben çocukluğumda bile bu ülkenin en hızlı koşan çocuğuydum. Hadi yakalasanıza.
Gel buraya. Hadi çabuk acele edin.
Ha?
Yakalayın şunu. Bir çocuğu bile yakalayamıyorsunuz.
Çabuk acele edin.
Ha?
Gel bakalım.
Hop. <laughs> Ha?
Bana bak Yumurcak, kraliçenin şövalyelerini küçümsememeni öneririm. Yoksa başın belaya girer.
Çok iyi. Oraya her zaman gitmek istemişimdir zaten.
Kes sesini ufaklık.
Hadi gel de beni yakala bakalım ha. Ne bekliyorsun? Hadi gelsene.
Ha, bu ne cesaret böyle ufaklık.
Sana söyledim, bu ülkenin en hızlısı benim. Hadi göster kendini bakalım hadi. Hop.
Geldim.
Neden bu kadar geç kaldın arkadaş?
Hı?
Saldırın! Atlarınıza gidiyoruz.
Sen delirdin mi? Böyle bir yarayla dövüşmeyi nasıl göze alırsın?
<laughs> Eğer sen olmasaydın şimdiye kadar çoktan ölmüş olurdum. Teşekkür ederim Jack.
Tamam tamam, uzatma. Bir şey değil.
Sana gerçekten teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtardın.
Böyle olacağını önceden bilseydim hiç gelmezdim. Eğer ölseydin Richard, o zaman Pamuk Prenses belki benim farkıma varabilirdi.
Ha?
Nasıl böyle konuşursun Jack?
Yarana hemen baksak iyi olacak. Sargı bezlerini çıkartıp yenilerini koyalım.
Ben de seninle geliyorum Samson. Biz gelene kadar kıpırdama.
Pamuk Prenses Richard'ı seviyor. Richard da onu korumak için kendi hayatını tehlikeye attı. Bu durumda benim hiç şansım olmadığı açık. Pamuk Prenses'in kalbinde bana yer yok.
Hı hı, evet, iyileşmek üzere.
Teşekkür ederim, çok sevindim.
Ama tekrardan böyle aptalca bir davranışta bulunma. Sen hala güçsüzsün ve kendini zorlamanı istemiyorum Richard. Yara bir kez daha açılırsa iyileşmesi çok zor olur.
Mavi Şahin. Albertville'de isim yapmış şövalyeleri mavi bir pelerinle onurlandırma geleneği vardır. Mavi pelerinin üzerinde mavi bir şahin amblemi konulmuştur. Ve her şeyde mavi renk hakimdir. Nedenini bilmiyorum.
Richard, seni uyarıyorum. Pamuk Prenses'in dostları olarak eğer kendini bundan sonra acı çektirmeye devam edersen seni cezalandıracağız.
Ha?
Bu konuda kesin kararlıyız. O yüzden attığın adımlara dikkat etsen iyi edersin.
<laughs>
<laughs>
Şuna bak. Jack orada ne yapıyor acaba?
Ne? Şimdi de şövalye mi olacaksın?
Evet öyle. Ayna Pamuk Prenses de benim kötülere karşı savaşmak için kuvvetlerimizi birleştirmemiz gerektiğini söyledi. Ve bana kalırsa Aynanın sözünü ettiği Mavi Şahin'in Albertville'lilerin pelerinleriyle şu anda bilmediğim bir ilgisi var gibi görünüyor.
Bu yüzden de bir an önce şövalye unvanını alman gerekiyor. Öyle mi prens?
Hı hı. Ben de aynen böyle düşünüyorum.
Sana verilen emirlere uymak için hemen kralla görüşmen gerekiyor.
Biz kraliçe tarafından hapsedilen Richard'ın askerlerinin serbest kalmalarını sağlamaya çalışırız.
Biz de Pamuk Prenses'le ilgileniriz. Kesinlikle gözün arkada kalmasın Richard.
Teşekkür ederim dostum.
Düşüncelerimde yanılmadım. Pamuk Prenses gerçekten Prens Richard'ı seviyor. Ve ben de aptal gibi gidip onu kurtardım.
Jack?
Evet, ne istedin?
Ben yarın savaşmaya gidiyorum.
Ha?
Ben burada yokken senin Pamuk Prenses'le ilgilenmeni istiyorum, tamam mı Jack?
Aha. <laughs> Benim ilgilenmemi istemen aslında hata.
Neden?
Sen buradan uzaklardayken Pamuk Prenses'in bana aşık olmayacağından nasıl emin olabilirsin peki?
Böyle bir şey olursa ne yapabilirim ki? Onun kararı olduğu için saygı duyarım, o kadar.
<laughs> Ne kadar asil bir davranış Richard.
İnsanlar başkalarının kalplerini tutsak edemezler Jack.
Bak Richard, pişman olabilirsin. Seni uyarıyorum. Uyarmadı deme.
Göreceğiz. Jack, lütfen ona iyi bak. Bu konuda sana güveniyorum, tamam mı?
Ha?
Lütfen kendine dikkat et Richard. Ah.
Aa, o yeşil kurdele.
Uzun zaman önce Richard gölün kıyısındaki bir ağaca Pamuk Prenses'i tekrar görebilmek dileğiyle yeşil bir kurdele bağlamıştı. O zamandan beri Pamuk Prenses bu kurdeleyi sevgiyle bağrına bastı.
Senden ayrılmak yüreğimi acıyla dolduruyor. Ama bütün bunlar geleceğimizle ilgili yapılması gereken şeyler. O yüzden üzülme lütfen sevgilim.
Evet, anladım.
Hoşça kalın dostlarım. Pamuk Prenses'e iyi bakın.
Merak etme, ona çok iyi bakarız Richard. Güle güle Richard.
Güle güle Richard.
Güle güle Richard.
Güle güle.
De!
Güle.
Ah!
Pamuk Prenses bir süre Richard'ın söylediklerini düşündü. Evet, her şey kendi gelecekleri içindi ama artık Richard yanında değildi. Ve Pamuk Prenses'in bundan sonra yapabileceği tek şey ne yazık ki sadece umut etmekti.